Afetzede vatandaşlarımız seçme ve seçilme haklarını nasıl kullanabilecekler?
Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü depremzede vatandaşların 14 Mayıs seçimlerinde oy kullanmak için yapacakları adres beyanlarına ilişkin bir video hazırladı. Buna göre başka bir il veya ilçeye taşınan afetzede vatandaşlar yurt veya otel gibi geçici yerlerde dahil olmak üzere taşındığı yerdeki adresi beyan edecek.
Afetzede vatandaşlarımız başka bir il veya ilçeye taşınmışsa yurt ve otel gibi geçici yerler de dahil olmak üzere taşındığı yerdeki adrese, aynı il veya ilçede ise ikamet adresi dışında kaldığı konuta ya da kaldığı prefabrik ev, yurt, konteyner, çadır kent, huzurevi gibi geçici barınma yerine yönelik adres beyanı yapacaklardır.
Adres beyanı nüfus müdürlüklerinin yanı sıra 17 Mart saat 23.59'a kadar E-Devlet ve nüfusmatikler üzerinden de yapılabilecek. 18 Mart'tan itibaren ise adres beyanına dair işlemler ilçe seçim kurullarının kararıyla gerçekleştirilecek.